Ece neden üzgün? Ece o akşam evde çok üzgün ve düşünceli görünüyordu. Yemeğini oldukça yavaş yiyor ve hayallere dalıyordu. Annesi ve babası Ece'nin bu halini hemen fark etmişlerdi. Ece'nin son zamanlarda okulla ilgili konuşmaktan pek hoşlanmadığını biliyorlardı. Annesi Ece ile konuşmaya karar verdi.
Kızım, son zamanlarda pek neşeli görünmüyorsun. Bir gün de çok durgun ve mutsuz görünüyorsun. Yemeğini bile bitirememişsin. Yaşadığın bir olay canını mı sıktı?
Ece annesinin konuşmasıyla bir an durakladı. Annesi ve babası okulda işlerin yolunda gitmediğini hemen fark etmelerine şaşırdı.
Anneciğim, bugün benim için çok zor bir gündü.
Ece'nin annesi ve babası iyice meraklanmıştı.
Sınıf arkadaşım Hülya günlerdir benden para istiyor. Geri vereceğini söylüyor ancak hiçbir zaman geri vermiyor. Bugün de Hülya benden para istedi. Vermek istemedim ancak bana para vermezsem seninle bir daha konuşmam dediği için istemeyerek de olsa parayı verdim.
Ece ağlamaklı bir şekilde konuşmaya devam etti.
Anneciğim, babacığım, ben arkadaşımı çok seviyorum. Onun benimle oynamasını istiyorum. Eğer ona para vermezsem beni sevmez, benimle oynamaz.
Annesi ve babası Ece'yi sakin bir şekilde dinlediler.
Kızım, ne yaşadığını bize anlatmak istersen seni dinlemeye hazırız.
Bu olaylar zaman zaman herkesin başına gelebilir. Birçok insan arkadaşı üzülecek diye hayır demekten çekinebilir. Ama doğru olan istemediğimiz durumlarda arkadaşlarımıza hayır diyebilmektir. Gerektiğinde hayır demek bizi tehlikelerden korur.
Ece annesi ve babasıyla konuşunca rahatlamış hissetti.
Bundan sonra istemediğim durumlarda arkadaşlarımı kırmadan hayır diyeceğim.
Ece annesine babasına sımsıkı sarıldı ve onları ne kadar çok sevdiğini söyledi.